Kalekim hissesi için sekiz Mayıs tarihinde yine iki ayrı aracı kurumdan yine olumlu hedef fiyat güncellemeleri geldi. Kalekim iki bin yirmi dört ilk çeyrekte yüz kırk üç milyon, iki bin yirmi beş ilk çeyrekte yüz otuz dokuz milyon kar açıklamıştı. Karlılığı yüzde üç düştü ama bilançolara baktığımızda en azından karlılığını korumuş olması açısından anlamlı. Kalekim aslında ağır bir hisse. Gerçi dört yıl oldu halka arz olalı ve bu dört yılda toplamda yüzde yedi yüz altmış altı hisse değerlendi. Ama son bir yılda yüzde yirmi ikilik bir değer artışı var. Son altı ayda yüzde iki buçuğa yakın kayıp var. iki bin yirmi beşin tamamında bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze yüzde ikinin biraz üzerinde bir kayıp var. Şu anda sekiz Mayıs'ta işlemler devam ederken küçük bir düşüşte var hissede. Ak Yatırım Kalekim için kırk dört liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatı otuz lira sekiz kuruş. Ee, buna göre yüzde kırk altı nokta yirmi sekizlik bir potansiyel prim hedefi var ki endeks üstü getiri tavsiyesi için yüzde kırk altı nokta yirmi sekiz çok da yüksek değil. İntegral Menkul altmış bir bin lira, altmış bir liralık bir hedef fiyat vermiş. İntegral Menkul, e, tavsiye vermiyor. altmış bir liralık hedef fiyat yüzde yüz iki nokta yetmiş dokuzluk bir potansiyel prime işaret ediyor ki oldukça yüksek. Kalekim için olumlu hedef fiyatlar geliyor ama dediğim gibi aslında duran bir hisse ama dört yılda da yüzde yedi yüz altmış beş civarında bir değer artışı olmuş hissede. E, o anlamda çok da kötü değil, e, uzun vadede ama gerçi son bir yılda hemen hemen bütün hisselerde böyle ciddi sıkıntılar oldu. Kalekim için belki de bilançolar kaynaklı, finansal yapısı kaynaklı olumlu hedef fiyatlar geliyor.